Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda Anadolu Adliyesi Zabıt Katipliği, yine Anadolu Adliyesi İcra Katipliği'nde ve Ankara Yargıtay Bakanlığı'ndaki mülakat sorularını paylaşacağım. Bu mülakat sorularının tamamı katiplik için sorulmuş olan sorulardır arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmemde fayda var. İstanbul Anadolu Adliyesi Zabıt Katipliği mülakat sorularına başlayacak olursak, öncelikle kendimi tanıtmamı istedi. Kendimi tanıttıktan sonra sorulara geçti. Sorulardan önce ama birkaç özel soru sordu arkadaşlar. Anne ve baba durumumla alakalı ve kardeşlerimle alakalı birkaç soruyu sorduktan sonra geçti sorulara. İlk soru İzmir'in işgal tarihi. İkinci soru Amasya görüşmesi tarihi. Üçüncü soru Ahi Evren kimdir? Ve dördüncü soru bir meslek sorusuydu. Bu soruda dava ehliyeti nedir? Bana zabıt katipliğinde sorulan sorular bunlardı arkadaşlar. Bir sonraki gün icra katipliği soruları için mülakata girdiğimde yine aynı şekilde tanıtmamı istedi kendimi. Zaten beni hemen hatırlıyor. Çok enteresan, binlerce insan mülakata girip çıkıyor ama ortada duran başkan sizi hatırlayabiliyor. Gerçekten tam konumunda bir insan olarak değerlendirilebilir. Yine birkaç özel sorudan sonra bana sorduğu ilk sorulardan biri icra çeşitleri nedir? Cebri icra nedir? Orta Asya Türk devletlerini say. Bana sorulan 3 tane soru buydu. Tabii ben bu soruları çoğunu bildim. Bilmeme rağmen atamam olmadı. 3500 kişi içinden 60. asil oldum ama yine de atamam olmadı. Nasip değilmiş diye değerlendirip bu konuda katiplik yolunda savaşmaya devam ettim. Ankara'da Yargıtay Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir alım vardı. Bu da Yargıtay Zabıt Katipliği pozisyonuydu. Oradaki mülakat soruları da Yargıtay Başkanı'nın adını sordu. Cumhurbaşkanı yardımcılarının ismini sordu. Yargıtay Başsavcısının adı nedir diye sordu. Ve bana AYM'den biraz bahset dedi. Ankara'daki Yargıtay mülakat sınavı benim için daha da olumlu geçti. Hatta ben kesin dedim hani bu pozisyonda buraya atanan 15 kişiden biri olacağım dedim. Çünkü neden? Tam çıkarken bana şöyle bir soru sordu ortada duran başkan. İşini engelleyecek herhangi bir sorun yaşıyor musun dedi. Yok dedim, herhangi bir rahatsızlığım yoktur sayın başkanım dedim. Ama sözlü mülakatım 31 puan verilerek elenmiş oldum. Anadolu Adliyesi'nde zabıt katipliğinde 45, icra katipliğinde ise 55 puan verilerek her pozisyondan ayrı ayrı elenmiş oldum. Tabii bunun özel sebepleri olduğunu düşünüyorum. Fazla da kurcalamak istemiyorum ama yine de bu yolda <laughs> savaşmaya devam ediyorum. Umarım herkes için hayırlısı olur.
Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.